Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tohum ekeceğiz. Şimdi başlayacağız. Toprağımızı açtık. Şunları ekeceğiz. Küçük. Çiçeklerimiz bu şekilde. Karışık yani rengarenk. Hangi renk olacak bilmiyorum. Şöyle aldım toprağımı. Birazcık koyuyorum şöyle.
Ben
Yavaş yavaş. Döküldü. Altına şey koydum. Poşet. Şimdi şunu geri koyacağım. Birazcık daha çıkarmam lazım.
Evet mi de yapıyorum?
Sen de vereceğim. Şimdi şeyimizi açacağız.
Tohumuzu açıyoruz.
Şimdi bunu açamadık.
Şunu açsana.
Hepsini toprak dolduracağız. İlk önce.
Heh, çok iyi.
Şöyle birazcık bastıralım. Al Mete, bunu sen koy. Al bakalım. Evet.
Döktük biraz.
Koyduk. Şimdi tohumlarımızı da yeter.
Biraz daha koy Defne üstüne.
Birazcık daha alalım. Üstüne. Dur ablacığım, yapma. Şöyle güzelce. Şu şekilde yaptık. Şimdi tohumlarımızdan
Kaç tane lazım? Bu kaç tane?
şöyle içinden böyle bir şey çıktı.
Tohumu. Renkli tohumlar.
Başka bir şey var mı?
Dikince renkli olacak.
Yok. Şu şekilde arkadaşlar, değişik. Başka bir tohum yok. Bunlar galiba çok şaşırdım. Bunu da açalım.
Onun diğerinde bayağı vardı.
Vardı.
Sen bana başka tohum vermiştin ya.
Evet, vardı.
İşte bunda içinde bayağı vardı.
Evet. Şimdi gel Mete, al Mete.
Bunda bak şunda.
Şimdi,
Bak.
dur bekle, ben sana çıkarayım. Şimdi hangisi olsun? Şurada küçük küçük tohumlar var.
Rastgele şey yap. 2-3 tane al böyle. 5-6 tane.
Bak şunu merak ettim.
5-6 tane mi?
Mete bir sen.
Hepsi o.
Şunu merak ettim böyle. Tohum mu acaba? <laughs>
Evet tohumu. Ben alacağım.
Koydum bunu.
Ben alacağım.
Ver. Mete yapma. Ben şuraya döküyorum.
Defne istersen şuna da biraz toprak koy. Çok altta kalmasın.
Yok.
Çok altta kalırsa çıkmayabilir.
Şöyle şu kenarlardaki toprağı koyuyorum.
Ay.
Mete yapma. Dur şimdi şurada küçük.
Değil mi?
Al sen de şuradan Mete. Döküyorum ben şöyle şuraya.
Oo, küçük boncuk.
Hepsini dökme.
Tamam.
Serpin serpin.
Şöyle döktüm. Şimdi şu küçüklerden alıyorum. Onlar galiba. Şöyle aldım birkaç tane elime koyuyorum ama şöyle mesela şunları beraber koydum şöyle.
Birkaç tane daha. Birkaç tane
Dur Meteciğim. Bak şu küçüklerden alalım birazcık daha. O küçükler bence. Onu da şuraya ekelim onları da. Onları buraya koy. Galiba bunlar yok Allah.
Yerlerini buraya mı?
Şöyle. Bir problem oldu. Bir dakika Mete. Ama bak hepsini aynı yere koyma. Değişikleri değişik yere koyma. Farklı bir yer. Şöyle şunu şuraya. Bunu da buraya. Şöyle birkaç tane daha var. Onları da koyacağız. Bak Mete bak burada var da.
Onları da başka saksıya dikersin Defne istersen.
Tamam. Dur şurada birkaç tane. Şu küçükleri al Mete. Koy şuraya. Şöyle birkaç tane daha koyuyoruz. Burası <laughs> Tamam. Koyduk.
Ben çiçek dikmeyi biliyorum ben zaten.
Biliyor musun?
Evet, okulda öğrendim.
Bence tohumunu unuttun sen onda. Yoksa büyürdü. <laughs> Tamam. Şimdi toprak tekrar koyacağız.
Ben alamıyorum nedense.
Aldım şöyle. T.
Ben şu dökeceğim. Bu neden aldınız?
Meteciğim. Onunla da bir şey yapacağız. Yaparız.
Bu neden aldınız ki? Kafamızı mı kıracağız?
Çünkü büyüsün diye.
Tamam tamam öyle yapma.
Bu ne ya?
Mete bir sus. <laughs>
Yeter yeter, çok oldu.
Yeter. Şunu da koyuyoruz. Mete yapma. Çıkar şunu. Mete yapma bak. Ya Mete yapma diyorum. Tam bunu sen koymazsın bak o zaman.
Kocam!
Tamam sus o zaman.
Gözüne gelir gözüne.
Tut şunu. Tut tut. Onu bırak. Bunu tut. Ya şöyle tut. Tamam koy. Aferin sana.
Ha?
Tamam tamam tamam.
Yok yok yok.
Onunla batırma.
Peki yapma Mete.
Can suyunu da verelim.
Bak yapma. Sana diyorum.
Ben suyunu da vereyim.
Ya şimdi sıra Cansu'da. Evet.
Can suyu ben vereceğim. Ya hepsini sen yapıyorsun ya. Ben yapmadım ya.
Al. Tamam al al.
Hepsini ben yaptım.
Gel. Gel.
Ya ben yapacağım ben.
Dur dur ıslak ıslak gel. Dök. Dur ben mi dök? Birincisine ben dökeyim mi?
Bismillah çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Döktüm.
Döktün döktün abla.
Şunu da döküyorum. Şöyle yere.
Abla yere bile döktün.
Al bunu da sen dök.
Ben çok.
Ama hepsini şey yapma.
Ama ben dökerim.
Dökme. Onlara değil buna dök.
Anne dur. Ben.
Ya onlara değil buna dök.
Dur yaklaştırayım be.
Hepsini foşa atma.
Dur dur.
Mete bunlara değil. Buna.
Ya abla ben dökülmesin diye öyle yapıyorum.
Tamam. Bak hepsini foşa atma. Hadi.
Altından.
Tamam yeter yeter yeter. Yeter.
Can suyu.
Bastırma bastırma.
Tamam bastırma. Bastırma.
El sallayın o zaman.
Görüşürüz.